Yani epey bir tatlı bir muhabbetimiz olmuştu yani şeyimiz olmuştu.
Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Tahtayı yakıyor musunuz?
Yok.
Tahtayı yakarak sanat yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Adnan Büyükbaş, emekli edebiyat öğretmeniyim. Şimdi resimle uğraşıyorum.
Olsun, çok güzel. Sanatçılar Sokağı'ndasınız.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizi arayan böyle burada bulsun.
Bu ipek. İpek halısı da var bunun. Bu şey, ipek değil.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun. Sizler de deri mi işliyorsunuz, satıyor musunuz?
Yo, ben kendim yapıyorum hepsini.
Ne yapıyorsunuz? Burada yapıyorsunuz.
Şu an bir şey yapmıyorum da.
Ha. Kendiniz mi yapıyorsunuz bunları?
Normalde. Evet, tüm ürünleri kendim yapıyorum.
İşliyorsunuz.
Evet.
Öyle mi? Sizi arayan Sanatçılar Sokağı'nda bulsun değil mi?
Evet.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bu defterleri de mi siz yapıyorsunuz?
E, Gördüğünüz her şeyi ben yapıyorum burada.
Çok güzelmiş. Bunlar ne kadar?
Onlar üç yüz elli T L.
Çok güzelmiş. Hepsi güzel. Çantalar da çok güzel. Teşekkürler, sağ olun.
Ne kadar ama?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Şöyle çekebiliriz değil mi?
Sağ olun. Tabii buyurun.
Hı hı. Şöyle çekeyim.
Siz geçelim diye siz çekin.
Size de kolay gelsin. Siz de gümüş mü işliyorsunuz?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Gümüş mü işliyorsunuz?
Ee, gümüş kaplama.
Kaplama yapıyorsunuz.
Evet, arkadaşımız gümüş işliyor. Hı hı.
Öyle mi? Hı hı. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Neler yapıyorsunuz?
Keçe.
Keçe mi?
Benimki.
Şöyle gelip bakabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Çekiyorum bu arada tabii sizi tanısınlar diye.
Tabii ki. Keçe.
Şöyle iğneyle mi yapıyorsunuz?
Evet, bildiğiniz koyun yünü.
Evet.
Yünü.
Kendiniz mi boyadınız?
Hayır, bunlar hazır olarak, boyanmış olarak aldık ama yine hani yün şeysinden alıyoruz.
Ha, boyanmış alıyorsunuz. Evet. Alt tarafta ne var? Ha, şöyle bir şey.
Kök boya. Ressam şapkamız.
Hı hı.
Bu da yünden yapılıyor.
Şimdi evet, sonra da
Saf yünden. Bu, bu tür bir sünger veya fırça ile bunun içine koyup bunun üzerinde iğne ile şekil veriyoruz.
hı hı. Evet. Ha, iğneyle şekil veriyorsunuz.
Evet, keçeni, bu özel bir iğne, keçe iğnesi.
Hı hı.
Onunla yapıyoruz.
Evet. Çalışmalarınız çok güzel. Hepsini siz mi yaptınız?
Evet, hepsini ben yaptım.
Şunları da siz mi yaptınız?
Onlar kağıt iple örüldü.
Nasıl?
Kağıt iple örülüyor. El ör-, tığ örgüsü.
Hmm. Yani kağıt.
Arkadaşım yaptı onları.
Evet, çok güzel.
Aha. Benimkiler genelde yün.
Şunlar şöyle tanısınlar diye çekiyorum.
Bunlar sabun. Üzeri keçe kaplı sabun, doğal sabun, doğal yün.
Ee, sabun.
Ee, lif olarak kullanabiliyorsunuz.
Peki sabunu siz mi yaptınız?
Yok, sabununu hazır yapılmış olarak aldım ama elde yapılı.
Alıyorsunuz, üstünü kaplıyorsunuz.
Evet. Aha.
Çok ilginç şeyler yapmışsınız gerçekten.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bunlar da tepme keçe dediklerimiz.
Evet.
Bunlar sıcak su ve sabunla yapıyorum.
Hı hı.
Bunları iğneleme yöntemiyle, biraz önceki gösterdiğimiz yünü kendisiyle iğneliyorum.
Çok güzel. Bunlar da yüzük galiba.
Onların da dışlarını atık kağıtlardan özel bir hamurla yapıyorum.
Hı hı. Bunun kağıdı ne? Hani kağıttan dediğiniz?
Kağıt ip. İp olarak satılıyor.
Kağıt ip. Hı, anladım.
Hı hı.
Hı hı.
İp olarak satılıyor. Arkadaşta var mesela.
Ha, anladım.
Benimki evde.
Siz de bunu örüyor musunuz?
Evet.
Anladım şöyle.
Evet, kağıt ipten örüyoruz.
Evet.
Çanta, plaj çantası.
Ee, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Yani bunları e, hani Sanatçılar Çarşısı'nda yayınlayacağım. Kimse de tanımıyor, bilmiyor. Buyurunuz.
Ee, Instagram adresim Nil Sanat Tasarım.
Geleceğim şimdi. Buyurunuz söyleyin. Ne kadar güzel.
Eğer şey yaparsanız oradan da...
Zaten siz de çok şıksınız. Şurası da size ait galiba.
Evet, teşekkür ederim.
Çok güzel.
Sağ olun.
Hanımefendi size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Size de kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Ay, sevgili arkadaşlar, şuranın güzelliğini göstereyim. Şöyle güzel şeyler icra ediyorlar. Kolay gelsin. Sizler neler yapıyorsunuz? Çekim yapıyorum. Ee, tanıtmak için yani şöyle. <laughs> Siz e, çok güzel şeyler yapıyorsunuz.
Takı yapıyorum.
Sanatçılar Sokağı'ndasınız. Ee, kolaylıklar diliyorum. Size de kolaylıklar diliyorum. Gümüş mü işliyorsun amcacığım? Çok güzel. Siz kendiniz mi işliyorsunuz buralarda? Bir şeyler yapıyorsunuz. Boncuk mu yapıyorsunuz? Aa, olsun, çok güzel.
Bileklik yapıyoruz.
En azından boş durmaktan iyidir. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bitiyor. Sanatçılar Çarşısı. Şuradan başka yere